İkidir sen diye sorma gereğini hissettin kendin, ben onu anlamadım.
Açıkla diye. İlk önce dışarıda dedin, sonra içeride dedin.
Tamam, ama bir, hayır hayır şimdi biraz önce açıklamış olsam zaten açıklardım burada.
Vay Akın kardeş. Senin E tamam, sormuyorum kardeşim.
Yüzün gülüyor.
Ya buna bir abes şeyle bakma yani, anlatabiliyor muyum?
İyiyim ya. Bugün gülüyorum zaten.
Ben bakmıyorum.
Nasıl geçti?
Ben bakmıyorum.
Güzel konuştuk işte bir şeyler. İyi oldu.
Hmm.
Bunun da psikolojisi değil.
Kafam rahatladı biraz daha.
Nasıl iyi olsun lan adam?
Değil abi, iyi değiliz yani.
Sen konuşmaktan kaçıyorsun. O adam konuşacağı insanı bulamıyor. İkiniz de farklı. Bu zaten zavallım.
Ben mi?
Kırmızı odadan erken çıkaydı. Bir sonraki kırmızı odaya arkasıdırdı.
Buyur kanka. Sen nasılsın Akın? İyi misin?
Allah'a şükür kardeşim. Ben, biz bugün her şeyi aştık. Biz bugün aramızdaki kavram kargaşasını atlattık.
İyi değiliz Onur.
Güzel oldu.
Sağlıklı kararlar veremiyoruz burada.
Kırmızı oda, kırmızı oda. Ah! Evin içerisinde sansasyon yaratmazsam olmaz. Elbette kimi çağırabilirim? Yağmur'u çağıracağım. Varsın gelsin.
Ben kaçar.
Tankut çağırmıştır.
Tabii. Valla bilemiyoruz artık. Ben...
Aa. Benim sözümü yarıya bıraktırırız ya.
Bol şans. <laughs> Bırak ya.
Bırak ya. Güzel muhabbet ediyordum.
Bırak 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 bırak.
Tankut çağırsa da bir şey olmaz ki. Sonuçta adayı değilmiş.
Ha?
Adayı değilmiş. Tankut çağırsa da bir şey olmaz.
Ne olacak? Bir bir şey olacak.
Ha. Adayım değil diyor ya.
Bir gardı var çünkü.
Merhaba.
Merhaba. İlk kırmızı odam değil mi?
Kırmızı oda.
<laughs> İlk kırmızı oda.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Evet, ilk kırmızı oda.
Otur şöyle. Çok köşeye oturmak zorunda değilsin. Rahat ol.
Rahatım.
<laughs> Hmm, nasıl hissediyorsun?
Kelebekler de ne güzelmiş. İyi, iyi hissediyorum. İyiyim.
Sen kırmızı oda hakkını kullanmadın galiba.
Hayır, kullanmadım.
İşte. Ama ne şanslısın ki seni kırmızı odaya ben çağırdım.
Öyle <laughs>
<laughs> Rahat ol, rahat ol.
Ne oldu bana, rahattım bir an böyle oldu mu?
Vallahi <laughs> heyecanlanma. Ya ben e, seni çağırma sebebim tabii ki e, seninle konuşmak ayrı ama e, bir yandan da evdekilere birazcık kapak olsun istiyorum. Çok üstüne gidiyorlar ya, hem senin üstüne gidiyorlar hem benim üstüme, herkesin üstüne gidiyorlar burada.
Evet, evet. Sende de var o değil mi?
Tabii canım, direkt e, yapıştırma olayı var, etiketleme olayı var.
O yüzden e, hani ben kendi tezimi de aynı şekilde devam ettirme amaçlı istediğim her şeyi yapacağımı göstermeye çalışıyorum insanlara ve bunda bir yanlışlık yok. Kırmızı oda hakkım var mı? Var. İstediğini çağırabilir misin?
Tabii ki de, tabii ki de.
Çağırabilirsin. Sen buraya gelen bir aday mısın? Adaysın. Aday olduğunda benim ve Onur hakkında düşüncelerim var mıydı? Vardı. Ben de kırmızı odaya çağırıyorum. Bunda hiçbir kötü bir şey yok yani. Rahat ol.
Tabii ki de, tabii ki de. Rahatım.
Bu hiçbir şey anlamına gelmiyor yani. Kırmızı odaya çağrıldın, şöyle oldu, böyle oldu falan diye bir anlama gelmiyor. O yüzden rahat olabilirsin yani. Ee, söyleyeceğin hiçbir şey kayıt altında da değil zaten. Rahat ol yani. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. E, anlat bakalım.
Ne anlatmamı istersin?
Ee, şunu öğrenmek istiyorum. Hani dedin ya iki tane aday var. O adaylar içerisinde ikisinin de işte karakterini şöyle beğeniyorum, böyle beğeniyorum.
Evet.
Ee, bu adaylardan bir tanesi benim.
Evet.
Benim hakkımda neleri beğeniyorsun?
Ben duruşunu beğendiğimi söyledim. Ee, bir ilişkide e, arayacağım şeyler sizde var.
Yani güzel mi?
Bu anlamda beğendiğimi söyledim.
Mesela
Yani bu çok e, tabii ki de anlayış, olgunluk, evet.
olgunluk mu? Anlayış mı? Saygı?
E, hani bir şeyleri yaşarsın artık senin için her şey böyle normaldir ya. Çok sorun yapmazsın ilişkide bazı şeyleri. İkinizde de o var. Benim gözlemlediğim kadar. E, daha daha babaç böyle yanaşıyorsunuz.
Peki sen ilişkide küçük şeyleri sorun yapar mısın?
Efendim?
Anlayışlı davranıyoruz yani.
Kesinlikle evet.
Peki sen ilişkinde böyle misin? Anlayışlı mısın yoksa kıskanç mısın? Beraber olduğunu çok kıskanır mısın?
E,
Ee, ufacık şeylerden nem kapar mısın?
dedim ya aslında e, tarzımın dışında bir ilişki yaşıyorum. Görüntümle hiçbir alakası yok. Tamamen böyle e, ev moduna girmiş bir kadın haline dönüşüyorum. Sadece zannedersem görüntüm beni maskeliyor.
Ev moduna.
Yani görüntüm beni maskeliyor ama ben ilişkimde e, erkeğin kurallarını seviyorum.
Hmm. Yönet, yönet, yönetilmekten hoşlanıyorsun yani.
Kurallarına uymayı da seviyorum. E, ben yönetmek istemiyorum bir erkeği. Erkeğin beni yönetmesinden keyif alıyorum.
Ama ben çok karşımdaki insanı yöneten bir karakterde değilim. Çünkü karşımdaki insanın da
Aslında tavrınla yönetiyorsun ama farkında değilsin.
öyle mi diyorsun?
Evet. Ben o anlamda yönetim.
İçten içten.
Hani şunu yapmayacaksın, sana bu yasak anlamında bir yönetimden bahsetmiyorum.
Ha, ilişkiyi bir şekilde taşıyorsun diyorsun.
Kesinlikle evet.
Uyumlu olurum diyorsun yani.
Evet, evet öyle.
Ama herhalde senin de bazı altını çizdiğin noktalar olmuş olması lazım. Mesela ben sana bir soruyu sorayım. Kıskanç bir insan mısın?
Ee, kıskanç bir insanım ancak e, zannedersem e, ilişkiyi kıskanmıyorum ben.
Hayır, ilişkide olduğun insanı kıskanmaktan bahsediyorum. Ya da seni kıskandıran ne kıs ne seni kıskandırabilir?
Çevreyi, çevreyi de kıskanmıyorum. Beni ne kıskandırır? Benim dışında başka birine ilgi duymak beni kıskandırır. Ama konuşmak, oturmak, bir arkadaşla yemek yemek, bunlar beni rahatsız etmiyor.
İlgi duymak.
Şimdi ilgi duymak derken e, zaten bir ilişkide eğer beraber olduğun insan sana olan ilginin dışında başkalarına da ilgi duyuyorsa zaten o ilişkide bir bozukluk var.
Tek kıskanacağım şeyi söyledim. Başkasına ilgi duyduğunu hissettiğim anda karşı tarafın tek kıskanacağım şey bu.
İlgi duyduğunu hissetmek. Ama bu, bu maddeleri açmak lazım.
Hissetmek, evet.
Şimdi sen kendini hissedebilirsin. Adamın ilgisi yoktur karşıdakine. Sadece arkadaşlık olarak sohbet ediyordur.
O yüzden kıskanmıyorum.
Falan fişmekan.
O yüzden kıskanmıyorum çok fazla.
Ama ilgi odağının sen olmasını istiyorsun her zaman.
Hayır.
Mesela bizim ikili konuşmalarımızda şu anda üçüncü bir insan olsaydı, biz seninle konuşurken üçüncü insan bana bir şey söylemiş olsaydı ve seninle aramızdaki sözü ben kesip o insana karşı yönelmiş olsaydım, bu senin için bir kıskançlık sebebi olur muydu?
Hayır, bu benim için hayır, hayır asla kesinlikle değil. Ben e, bu kadar şeyi e, aştığımı düşündüğüm için buraya geldim.
Düşünüyorsun. Hmm.
Kıskançlıklar hayatımda olsun istemiyorum. Problemler olsun istemiyorum. Ee, bir ilişkiyi, bir evliliği ben artık huzurlu ve mutlu olmak için istiyorum. Birbirimizi kıskanıp sürekli üzeceksek, sürekli bir şeyler için birbirimizi kasacaksak buna hiç gerek yok.
Duydunuz zilin sesini. Kırmızı odamız da burada bitti.
Teşekkürler.
<laughs> Canım.
Tankut, görüşürüz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için ama zaten başka bir opsiyonun yoktu.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.